Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde hatırlayın, takvimlere bakmıştık. İşte ay yılı esaslı, güneş yılı esaslı takvimler. Kim bulmuş, işte arasındaki farklar ne, onlara bakmıştık. Şimdi ise Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu farklı takvim türleri var, onlara bakacağız. Yani tarih boyunca Türkler kaç takvim kullanmışlar, hangisi ay yılı esaslı, hangisi güneş yılı esaslı takvimler, onlara şöyle bir bakalım istiyorum. Zaten başlığımız o şekilde, Türklerin <clears throat> tarih boyunca kullanmış olduğu takvimler arkadaşlar. Şimdi tarih boyunca Türkler 5 tane takvim kullanmışlar. Tek tek gideceğiz. 12 hayvan Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve şu an kullanmış olduğumuz Miladi takvim. Yani toplamda 5 tane takvim kullanmışız. Şimdi bunların özelliklerine şöyle bir tek tek bakalım. Hangisiyle başlıyoruz arkadaşlar? 12 hayvanlı Türk takvimi. Şimdi 12 hayvan Türk takvimi Türklerin tarihte kullanmış olduğu ilk takvimdir. Peki niye 12 hayvan Türk takvimi diyoruz? Çünkü her yıla bir hayvan ismi veriliyor. Her yıla bir hayvan ismi verildiği için bundan dolayı 12 hayvanlı Türk takvimi olarak adlandırılıyor. Peki hangi hayvanlar var? Onu da şuraya aldım arkadaşlar tek tek böyle. Mesela sıçan, öküz, pars, tavşan, timsah, yılan, at, koyun, maymun, tavuk, it ve domuz şeklinde arkadaşlar. 12 tane farklı hayvan ismi veriliyor. Niye özellikle aldım onu? Hani şöyle bir soru gelebilir. Hangisi 12 hayvanlı Türk takviminde kullanılan hayvanlardan biri değildi şeklinde bir soru gelirse en azından bir hangisi var hangisi yok diye arkadaşlar. Buna bakalım. Bunu hallettikten sonra geldik arkadaşlar. 12 hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esaslıdır. Yani takvimler ikiye ayrılıyor hatırlayın. Ay yılı esaslı, güneş yılı esaslı. İşte 12 hayvan Türk takvimi güneş yılı esaslıdır. Bir yılı ise 365 gün 5 saat olarak hesaplamışlar. Yani o zamanki şartlarda bir yılı 365 gün 5 saat olarak hesaplamışlar. Ha şu yorumu da yapmamız lazım. Türkler takvim yapacak bilgiye, seviyeye ulaşmışlarsa bu Türklerde astronomi biliminin geliştiğini hem de matematik biliminin geliştiğini gösteriyor. Bu yorumları da burada çıkarmamız lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine 12 hayvan Türk takviminde yılbaşı 21 Mart. Yani 21 Mart'ta şu an 1 Ocak'ta kutlamış olduğumuz ya da kabul ettiğimiz yılbaşını 12 hayvan Türk takviminde Türkler ne olarak kabul ediyor? 21 Mart olarak kabul ediyorlar. Biz zaten günümüzde biliyorsunuz 21 Mart aynı zamanda baharın gelişi Nevruz olarak da kutluyoruz. Bir başka bir şey arkadaşlar, 12 hayvan Türk takvimini günümüzde Çin ve Tibet devletleri kullanıyor. Bu da aynı zamanda şunu gösteriyor. Türkler kültürel anlamda diğer uygarlıkları etkilemiştir. Onu da bilelim yani. Çin ve Tibet 12 hayvan Türk takvimini kullanmıştır. Kullanmaya devam ediyor. Bir başka bir şey arkadaşlar. 12 hayvan Türk takviminde ayların ismi yoktur. Yani yılı yine 12'ye bölüyorlar. Ama şu an olduğu gibi aylara Ocak, Şubat, Mart demiyorlar da nasıl diyorlar? Birinci ay, işte ikinci ay, üçüncü ay, beşinci ay, yedinci ay, dokuzuncu ay şeklinde gidiyor. Ki hala Anadolu'da bu tabir kullanılır mesela. Yaşlılar işte üçüncü ay Mart demiyor da üçüncü ay çıktı mı diyorlar mesela. Mayıs demiyorlar da beşinci ay çıktı mı diyorlar. Yani o yüzden ay isimleri yoktur. Aylar ne olarak adlandırılır? Rakamlarla ifade edilir. Tamam. Türklerin kullanmış olduğu ilk takvimdir arkadaşlar. 12 hayvanlı Türk takvimi.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Türklerin kullanmış olduğu bir başka takvim ise Hicri takvim. Ne zaman kullanılmaya başlıyor? Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra Hicri takvim kullanılmaya başlıyor. Peki Hicri takvim ne zaman düzenleniyor? Biliyorsunuz Hazreti Ömer döneminde, yani Hicri takvim Hazreti Ömer döneminde düzenleniyor. Ne başlangıç kabul ediliyor? Hicret, yani Hazreti Muhammed'in miladi 622 yılında Mekke'den Medine'ye yapmış olduğu hicret sıfır başlangıç kabul ediliyor. Yani şöyle düşünün. Miladi takvimde nasıl ki Hazreti İsa'nın doğumu sıfır olarak kabul ediliyorsa Müslümanlar için de Hicri takvimin başlangıcı 622, yani sıfırdır. Hazreti Muhammed'in hicreti sıfır olarak başlangıç olarak kabul ediliyor. Tamam, aldım şuraya. Hicret, Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Yine arkadaşlar Hicri takvim kameri ya da ay takvimi olarak adlandırılıyor. Yani kameri zaten Arapçada ay demektir. Ay ya da kameri takvimi olarak da adlandırılıyor. Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Zaten Türklerin kullanmış olduğu 5 takvim içinde ay yılı esaslı olan sadece Hicri takvimdir. Buna dikkat edin. Yani öyle bir soru gelebilir. Hangisi güneş yılı, hangisi ay yılı esas takvimdir diye. Türklerin kullanmış olduğu 5 takvimden sadece Hicri takvimi arkadaşlar nedir? Ay yılı esaslı takvimdir. Ay yılı esaslı takvimde, yani Hicri takvimde arkadaşlar bir yılda dikkat edin 354 gün var. Yani güneş yılı esas takvimde arada 11 günlük bir zaman farkı var. Zaten bizim Ramazan ve Kurban Bayramı'nın her yıl 10 gün 11 gün geriye gelmesinin, erkene gelmesinin sebebi odur. Yani miladi takvimle hicri takvim arasında 11 günlük bir zaman farkı olduğu için o yüzden Ramazan ve Kurban bayramları 10 gün daha erkene geliyor. Tamam. Bunda farkını bilin arkadaşlar. <clears throat> Yine bir başka bir şey. Bir yılda 354 gün olduğu için Hicri takviminde aylar 29 ve 30 sürüyor sırayla. Yani birinci ay 29, ikinci ay 30, üçüncü ay 29, dördüncü ay 30 şeklinde bu şekilde gidiyor. Yani 6 ay 29 gün sürüyor. 6 ay ise 30 gün sürüyor. Dedik ve Hicri takviminde özelliklerine bakmış olduk. Osmanlı İmparatorluğu ve birçok Müslüman devleti arkadaşlar Hicri takvimi kullanmıştır ve kullanmaya da günümüzde devam ediyor. <clears throat> Geldik Türklerin kullanmış olduğu bir başka takvim ise Celali takvim. Ne zaman hazırlanıyor? Büyük Selçuklu Devlet döneminde, Melikşah döneminde, Melikşah'ın hükümdarlığı döneminde hazırlanıyor. Dönemin önemli alimi Ömer Hayyam liderliğinde, yani Ömer Hayyam'ın başında bulunmuş olduğu bir heyet tarafından hazırlanıyor. Başlangıç yılı ise arkadaşlar ne kabul ediliyor? Şuraya aldım. 1079 yılı. Yani niye 1079 yılı? Çünkü Melikşah'ın tahta çıktığı tarihtir. Ben ne demiştim bir önceki derslerimizde? Her ulus, her millet kendisi için önemli gördüğü olayı takvimin başlangıcı olarak kabul ediyor. Melikşah da Büyük Selçukluların en parlak dönemi olduğu için Melikşah'ın tahta çıkmış olduğu 1079 yılı arkadaşlar ne olur? Celal takviminde başlangıç olarak kabul edilmiştir. Yine güneş yılı esaslıdır. Ona dikkat edin. Yani ay yılı değil, güneş yılı esaslıdır arkadaşlar. 12 hayvan Türk takviminde olduğu gibi Celal takviminde 21 Mart yine yılbaşı olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Hangi amaçla düzenlenmiştir? Ekonomi amaçlı. Yani o zamanki ekonomik düzen, işte vergileri falan düzenlemek için Büyük Selçuklular döneminde Celali takvim ekonomi amaçlı düzenlenmiştir. Daha sonra Hindistan'da kurulacak olan bir Türk devleti olan Babür İmparatorluğu arkadaşlar ne yapıyor? Celali takvimi kullanmış oluyor. Yani Babürler de Celali takvimi kullanmıştır. Devam ediyoruz. <clears throat> Türklerin kullanmış olduğu bir başka takvim ise arkadaşlar Rumi takvim. Rumi takvim arkadaşlar 1678 yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından ekonomik yine düzeni, vergileri sağlamak için yani ekonomik amaçlı yapılıyor. 1839 Tanzimat Fermanı'ndan itibaren ise resmi olarak kullanılmaya başlıyor. Ay yılı mı güneş yılı mı? Tabii ki arkadaşlar güneş yılı esaslı takvimdir. Hicri takvimde olduğu gibi Rumi takvim de başlangıç olarak yine neyi alıyor arkadaşlar? Hicreti. Yani Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye yapmış olduğu hicreti başlangıç olarak kabul ediyor. Yılbaşı ise arkadaşlar 21 Mart. Buna dikkat edin ki günümüzde hala mali yılbaşı biliyorsunuz 1 Mart olarak kutlanıyor. Bunun eski gelenekten yani Rumi takvimden geldiğini de söyleyebiliriz. <clears throat> Bir başka bir şey arkadaşlar ileride işimize yarayacak. Rumi takvimle miladi takvim arasında 584 yıllık bir zaman fark var. Yani fark var, onu dönüştürmelerde kullanacağız. Tamam. Dedik ve geldik Türklerin kullanmış olduğu bir başka takvim arkadaşlar. Miladi takvim. Miladi takvim biliyorsunuz Cumhuriyet döneminde kullanılmaya başlayacak. Ne zaman? 1 Ocak 1926 yılından itibaren resmi olarak kullanılmaya başlanıyor. Yani bugün ülkemizde resmi olarak kullanmış olduğumuz takvim hangisi? Miladi takvim. Miladi takvim arkadaşlar tabii ki güneş yılı esaslıdır. O yüzden bir yılda 365 gün 6 saat var. Başlangıç olarak neyi kabul ediyor? Hazreti İsa'nın biliyorsunuz doğumu başlangıç sıfır olarak kabul ediliyor. Ha, bazı kaynaklarda Gregorian takvimi olarak da geçer. Çünkü son şeklinde Papa Gregorian verdiği için o yüzden bazı kaynaklarda Gregorian takvimi olarak da geçiyor. Dedik ve arkadaşlar Türklerin kullanmış olduğu toplam 5 tane takvimi işlemiş olduk. Hangileriydi onlar? Yine bir tekrar edelim. 12 hayvan Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvimi, Rumi takvim ve arkadaşlar şu an kullanmış olduğumuz Miladi takvim. Bu 5 takvim içinde sadece ay yılı esaslı olan Hicri takvim, diğer 4 takvim hepsi güneş yılı esaslı takvimler arkadaşlar. Dedik ve takvimleri halletmiş olduk. Geldik takvimlerin dönüştürülmesine. Önemsiyorum çünkü Milli Eğitim yeni ekledi bu konuyu. Eskiden çok fazla kullanmıyordu bunu ama günümüzde yani müfredata eklemiş olduğu bir konu. O yüzden şöyle bir bakacağız. Biraz matematiksel işlem var ama gözünüz korkmasın. Çok kolay bir şekilde, çok rahat bir şekilde toparlamış olacağız. Evet arkadaşlar geldik takvimlerin dönüştürülmesine. Milli Eğitim'in müfredata yeni eklemiş olduğu bir başlık. Önemsiyorum. Yani sorabilir mi? Sorabilir ihtimal. Şimdi ne yapacağız? Yani burada neye bakacağız? İşte hicri takvimi miladiye dönüştürme, miladi hicriye dönüştürme, Rumi'yi miladiye dönüştürme. Çünkü mesela gidiyorsunuz, belki başınıza gelmiştir. Mezarlıklara bakıyorsunuz doğum tarihi olarak işte 1400 yazıyor, ölüm tarihi olarak 1900 yazıyor. Diyorsunuz bu insan 500 sene mi yaşamış? Aslında o doğumu Rumi takvime göre, ölümü miladi takvime göre yazılmıştır. O yüzden o şekilde bir fark ortaya çıkıyor. İşte bu gibi karışıklıkları ortadan kaldırmak için şöyle bir takvimlerin dönüştürülmesine bir bakalım arkadaşlar. Biraz matematiksel işlemler var birkaç tane.
Gözünüzü korkutmasın. Çok rahat birkaç örnekle oturtacağız. Evet arkadaşlar, miladi takvimi hicri takvime dönüştürmeyle başlıyoruz. Şimdi önce kurala bakacağız. Basit kurallar. Şimdi arkadaşlar kural şu. Önce verilen miladi tarihten 622 çıkarılır. Peki niye 622? Çünkü hicri takvim başlangıcı biliyorsunuz hicret kabul ediliyordu. Hicret kaçtı? Miladi 622. Yani bu 622 Hazreti Muhammed hicretinden arasındaki farktan dolayı çıkarılır. Daha sonra ise arkadaşlar çıkan sonuç 33'e bölünür. 33'e bölünür. Daha sonra ilk çıkan sonuç ile bölümden yani bölme sonrasında bölümden kalan sayı toplanıyor. Bölüm toplanıyor yani daha doğrusu. Şimdi bir örnek aldım şuraya. Mesela örnek size verdi 2024 yılını verdi. Miladi. İlk önce ne yapıyoruz? Verilen miladi tarihten 622'yi çıkarıyoruz. Bakın 622 çıkarttık. 2024'ten 622'yi çıkarırsak kaç olur? 1402. Daha sonra kuralımız neydi? Çıkan sonuç 33'e bölünür. Yani 1402'yi 33'e böldüğümüzde arkadaşlar 42 çıkıyor. Tamam. Küsurat olabiliyor. Küsuratları dikkate almayacağız. Tamam, mesela 42.3, 42.4 bu şekilde küsuratlar çıkabilir. Bunları dikkate almıyoruz. Sadece var olan sayıyı alıyoruz. Yani 42. Daha sonraki kuralımız ne? Bakın ne dedik? İlk çıkan sonuçla bölüm toplanır. Şimdi ilk çıkan sonucumuz kaçtı? 1402. <clears throat> Bölümümüz kaç? 42. Ne yapıyoruz? 1402'yi arkadaşlar 42 ekliyoruz. O da kaç alıyor? 1444. Yani günümüzdeki 2024 yılı, miladi 2024 yılı hicri takvimde kaça denk geliyor? 1444'e denk geliyor. Yani biz miladi takvime geçmeseydik, hicri takvimi kullanıyor olsaydık resmi olarak biz şu an 2024 yılında değil de kaçta olacaktık arkadaşlar? 1444 yılında olacaktık. Tamam mı? Yani burada yapacağınız işlem çok basit. Kurallar. İlk önce miladi verilen miladi tarihten 622 çıkaracaksınız. Sonra çıkan sonucu 33'e böleceksiniz. Daha sonra da ilk sonuca bölümü ekleyeceksiniz. Tamam. Bu kadar kolay. Daha sonra hicri takvimi miladiye dönüştürme. O da bunun tam tersi. Yine kural aldım buraya. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce hicri yıla bu sefer çıkarmıyoruz, topluyoruz. 622 ekliyoruz. Sonra yine hicri yılı arkadaşlar. Verilen hicri yılı 33'e bölüyoruz. Daha sonra ilk sonuç ile bölümü birbirinden çıkarıyoruz. Yani buradakinin tam tersi. Şimdi bir örnek. Mesela Hicri 1266 yılını biz ne yapalım? Miladiye dönüştürelim. Kuralımız ne? Verilen hicri yıla 622 arkadaşlar ekliyoruz. Ekledik. 1266 artı 624 o da 1888 oluyor. Sonra kuralımız neydi? Yine hicri yılı arkadaşlar 33'e böleceğiz. Yani 1266 33'e böldüğümüzde kaç çıkıyor? 38 çıkıyor. Sonra kuralımız ne? İlk sonuç ile bölümü çıkarıyoruz. İlk sonuç kaç? 1888. Bölümümüz kaç arkadaşlar? 38. O zaman ne yaparız? 1888'den 38'i çıkarırsak 1850'ye ulaşmış oluruz.
Tamam. Bu şekilde oturduğunu düşünüyorum. Yani kuralları yerine rakamları yazın. Çok rahat bir şekilde çıkıyor. Daha sonra Rumi takvimi miladiye, miladi takvimi Rumi'ye dönüştürme var. Bu çok daha kolay. Çünkü burada ikisi de yani Rumi takvimde, miladi takvimde güneş yılı esaslı olduğu için aralarında sadece şurada değinmiştik. Kaç yıllık fark vardı? 584 yıllık fark vardı. O yüzden ya bunu toplayacağız ya da bunu çıkaracağız. Şimdi aldık şuraya. Rumi takvimi miladiye dönüştürme. Kuralımız ne? Rumi yıla 584 ekliyoruz. Şu farktan dolayı arkadaşlar, tamam. Bir örnek aldım şuraya. Mesela Rumi 1384 yılı miladide kaç yılına denk geliyor? Ne yapacağız? 1384'e 584 yılını eklersek arkadaşlar 1968 çıkıyor. Yani Rumi 1338 yılı miladi takvimde 1968 yılına arkadaşlar denk geliyor. Son olarak da miladi takvimi Rumi'ye dönüştürme. O da bunun tam tersi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer de kuralımız ne? Miladi yıla 584 yılı miladi yıldan 584'ü çıkarıyoruz. Şu farktan dolayı arkadaşlar. Hep ona değiniyorum. Bir örnek aldım buraya. Mesela bunun tam tersini yapalım. Bakın 1968'i miladi yılını Rumi takvime dönüştürürsek kuralımız ne? Miladi yıldan farktan dolayı 584'ü çıkarırız arkadaşlar. Eğer 1968'den 584'ü çıkarırsak yine 1384 yılına ne yapmış oluruz arkadaşlar? Ulaşmış oluruz. Tamam, bu kadar basit. Takvimlerin dönüştürülmesini de yine eklemiş oldu müfredata. Bu konuyu da önemsiyorum arkadaşlar. Böyle bir değinmiş olduk. Bununla ilgili siz kendiniz de rakamları değiştirerek, sayıları değiştirerek birkaç örnek yaparak daha iyi oturtabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.